Bir tane şu alan sandığı iki tane açacağız. Üç kez açılan. Zehir kılıcı yedi ortalama. Grene kolye, havalı çelik yay on beş ortalama. Güzel. Ozan Spide de buradan selamlar. Beyler hamleye ruhtaş okuyacağız. Hamleye devam. Hadi lan eğitim istiyorum. Nokta. Okey. İşte bu. Hamle P. İslam abi para verir misin diyor lan. Bir dakika bir hamle vurayım. Hamle. Serbest açmayayım bak, derecem gitmesin. Hadi başlar mısın lütfen? <laughs> Abi bana oğlum ne oluyor? Bam. Şu hamlenin duruşuna bak ya. Tamam üç P. Sağ salim Emre'nin çarına da üç P'yi açmış bulunmaktayım. Bıraktığında hep M dokuz falan skill'leri. Ben P yaptım. Oha öldü lan. Al para verin al. Fakir. Bu da Oğuz soruyorsanız yani. Push Oğuz. Al. Al Oğuz. <laughs> Evet ya. Şu savaş alanı sandığını alalım. Market aç. Bunu alacağım yine. Şunu da alayım, köpek dönüşüm küresi çıksın. Birinci, ikinci de uh, ikisi de köpek dönüşüm küresi. Güzel. Eski tahta kutu. Young Ayız'tı. Şunu da açtık ve binek. Bunu da biz binemeyiz, değil mi? Seviyen çok düşük. Bilmiyorum. Kalsın neyse. Buradan L. Carmen'e selamlar.
Savaş alanı sandığı alacağız. bir, iki, üç. Bunun puanı çok. O yüzden şunlardan da alacağım. Köpek dönüşüm küresi çıksın. Şu köpek. Şurada pot çıktı. üç tane zihinselden alacağım. Zaten ticaret yapıyor diyor lan. Ticaret. Lan o da zaten ticaret yapıyor. Karakter aktarayım şunu.
Şimdi deneyelim. Ticaret. bir iki üç kabul. altı oldu. altı tane de depoda var. on iki tane açacağız. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım on iki tane. Bir tane esrarengiz sandık çıksın, ondan da domuz çıksın. Uğraşmayalım artık şu savaş alanıyla. Bakın uğraşa uğraşa. Zihinseli bile şu sıralamayı soktum yani. Hadi bakalım. bir. Metin taşı. iki. Geri dönüş kağıdı. Geri dönüş kağıdı. Yang. Metin taşı. Geri dönüş kağıdı. Nar suyu. Balıkçılık kılavuzu. Geri dönüş kağıdı. Lan esrarengiz sandık yok mu lan? Nar suyu. Bu ne oğlum ya? Ya gel de sinir olma ya. on iki taneden bir tane mi çıkmaz esrarengiz sandık ya? At ikisini de. Heh, ikisi de tırt metin ya. yetmişlik metin çıksın bari. Sinirlendim yine. Şunları ne yapsam? Yere de atılmıyor ki. Birazdan açık olan kim varsa onlara dağıtacağım. Şu metinlerden bari bir ruh taşı alsın. Teselli etsin de. Çok zor. Metin patlamak üzere. Ve baş. Bari art dört taş düşsün ya. Vallahi boşu boşuna açtık gibi bir şey oldu. Bundan sonra bir envanter yapmadan açmayacağım. on iki taneyi bir günde yaptıysam diğerlerini yaparım ya. Özel iksir görevi bitmiş herhalde. Evet. Savaş alanında puan kasma videosu da gelecek de ne zaman gelecek bir fikrim yok. Şuradan mamut duruyor mu? Tamam, bir tane de fazladan mamutum var. O yüzden sıkıntı etmiyorum. O da beş gün. Bu da idare ediyor ama domuz bir başka yani. Çünkü bunun ticareti yok yani, çarlarda falan aktaramıyorum. En azından domuz aktarılır da niye ölmeye başlıyoruz biz? Ya vallahi yazık, yemin ediyorum yazık ya. Şu Metin ölüyor musun sen ya?
Bugün bir savunmalı binlik de yapalım. Hatta şu metini kesip direkt yan çarlardan sertifikayı alıp yapalım. Leylak düştü. İksir oluşturma. Ve metin. Hadi lan. Şunları satıcıya satalım en azından. İkisinden de sura taşı attı. Niye almıyorsun? Tamam. Zengin olduk sonunda. on iki tane sandıktan çıkabilen tek değerli eşyalar şu kadar yani. Dur, şu adam A F K mı? A F K değilse vereceğim. İki tanesini vereceğim. Lan oğlum niye yürümüyorsun? Al. Al. Senin olsun. Al kardeş. Alacağım bugün. Hakkını kaybettin. Neyse yan çardan sertifikaları alayım ben hemen.
Başladı Recep, konuş.
Acun abi Almanya'dan geliyor, beatbox yapacağım.
<laughs> Hadi la.
<laughs> Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara.
<laughs> Big Box yapacağız şimdi konuşamayanlara.
Dur kapat, yeniden al. Yeniden al.
Tamam kapattım, yeniden aldım hadi.
Olmuyor sensiz olmuyor.
Kanka amacın ne? Ben şimdi onu anlamadım. Sen Big Box yapacağım demedin mi?
<laughs>
İyi misin?
Oğlum şu diye yok ya, onun ismi değişmiş lan.
Hani lan?
Ha, doğru.
Yok ya ölümlüymüş işte Tavran'la kanka. Hadi kanka sen söyle. Kanka azıcık daha mikrofona yaklaş. Sesin az geliyor.
Yeter mi?
<laughs> Kanka çok güzel la. Oğlum nasıl çıkartıyorsun sen nasıl? Hmm.
Ben beş tane ses aynı anda çıkarıyorum.
Tamam, biri ağzından biri kıçından çıkıyor da diğer üçünü anlamadım nereden çıkıyor. Beyler bu videoluk da bu kadar olsun. Recep'e Big Box yaptığı için teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Kendisi ısrar edince kıramadım. Bir de intro konusunda yeni introyu artık kullanmayacağım çünkü anket yapmıştım geçen iki video önce.
Eski intro daha güzeldi demişsiniz. O yüzden bundan sonra eski introyu kullanacağım. Yeni intro yok yani. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.